Meteor ya da gök taşları. Çoğu atmosferimize girdikten sonra yüzeye ulaşamadan yanarak kayboluyor. Dünya yüzeyine ulaşabilenler ise hem bilimsel açıdan oldukça kıymetli hem de rekor fiyatlara satılıyor. Peki bu gök taşları neden bu kadar değerli?
Gök taşları bize, yani Güneş sistemimizin sıfır yaşından itibaren bize kadar geçen süreçte yapılandılar ve onların orijinal el değmemiş tamamen Güneş sistemimizin bilgileri, bilgilerin taşıyıcılar bunlar. Mesela bin dokuz yüz altmış dört yılında Çanakkale bir göktaşı düştü. Biz bunun araştırmasını yaptık. Öğrencimiz tez yaptı bundan ve acaba merak ettik. Ee, yaşam var mı yok mu? Yaşam, yani karbon var mı? Ee, göktaşının bir parçasını ve düştüğü yerden bir toprak alarak bunu e, bir hocamız, kimyacı hocamızın e, e, beraber çalıştığı NASA'daki bir laboratuvara gönderdik. Orada araştırıldı bu <clears throat> ve e, oradaki e, <clears throat> daha önce e, bizdeki yaşam e, formunun e, izleri olan e, karbon izotopu e, ve diğer e, yaşama ait bilgiler e, yok diyemiyoruz. Var, eser miktarda da var ama e, o türde bir göktaşının da örnekleri az. Dolayısıyla bu tür Çanakkale'ye düşen göktaşı tipinde, e, sınıfında olan göktaşların sayısı e, artırılırsa, e, bulunursa elbette ki buradan e, güneş sistemimizin de yaşama ilişkin, daha da en çok merak ettiğimiz yaşama ilişkin bilgilerini de elde edece-, edebileceğiz. Evrende yalnız mıyız, değil miyiz sorusunun da cevabı için göktaşlarına ihtiyaçlarımız var.
Hem bilimsel açıdan taşıdığı veriler hem de çok nadir olmaları gök taşlarını oldukça değerli kılıyor. Hatta yüksek satış değeri olan gök taşlarının artık bir piyasası bile var. Oldukça da büyük bir piyasa. Öyle ki bunu meslek edinmiş göktaşı avcıları, çevrim içi satış siteleri, marketler var. Türkiye'de de Sarıçiçek Köyü'nün göktaşından kazandığı miktar basına yansımış, kömürün içinden değerli bir göktaşı çıktı haberini okumuştuk.
Dağ, bayır, her yer taş. E, tabii etrafından farklı olan acaba bu göktaşı mıdır, acaba bu göktaşı mıdır merakı, merakı, merakı bugünlere getirdi bize. E, günde herhalde bir e, e, en az beş altı tane e, bana e, haber gönderiyorlar. Şu anda konuşurken e, kaç tane bakın e, şey göktaşı mı değil mi e, istemi gelmiş, isteği gelmiş vatandaşlarımızdan. Edremit Körfezi meteor taşı olabilir mi? Telefon numarasını veren birisi var. Bu taş ne olabilir? Bu resim, bu taşın analiz raporu var. Satmak için yardım. <laughs> Etrafındaki taşlardan ayrılıyor. Renk bakımından siyah olduğu zaman ayrılabiliyor. Etrafı ile Kendisini belli ediyor bu gök taşı mıdır diye. Mıknatıs çekiyor diyorlar. Her mıknatıs çeken gök taşı değildir. Çünkü dünyamızda çok sayıda var bunlar. Bu vatandaşımızın gönderdiği, kargo ile bana adresime gönderdiği bir gök taşı olup olmadığını öğrenmek istiyor vatandaşımız. İçerisinde kadar gözenekli, böyle gözenekli yapı bekleyemeyiz gök taşlarında. Gözenekli yapı ancak dünya şartlarında oluşmuş olduğunda bir ifadesi olabilir. Uzayda mümkün değil böyle bir şeyin olması.
Hem bilim insanları hem de meraklıları dağlarda, kutuplarda, çöllerde gök taşlarını aramaya devam ediyorlar. Çabalarının amacı farklı belki ama bilimsel ilerlemeye katkı sundukları da bir gerçek. Onlar yeryüzüne düşen gök taşlarını bulup kullanıma soktukça uzay ve yaşam hakkındaki bilgimiz de artıyor.